Doktan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
sekizde Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konuğumuz estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Metin Temel. Hocam hoş geldiniz.
Hoş geldiniz hocam.
Merhaba, hoş bulduk. Hoş.
Tekrar sizleri görmek çok güzel.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hocam çok popüler ameliyatsız bölgesel zayıflama.
Evet, ameliyatsız bölgesel zayıflamayı e, bir mezoterapi uygulaması olarak sınıflamasını şu şekilde yapabiliriz. E, Enerji bazlı cihazlarla yapılan uygulamalar ve mezoterapiler yardımıyla yapılan uygulamalar diye iki gruba ayırıyoruz. Yağ eritici mezoterapiler genellikle içerisinde safra asitleri e, mezoterapiler grubu. Enzimatik lipoliz yapan bir e, uygulama grubu ve enerji bazlı cihazlarla yapılan uygulamalar var. Enerji bazlı cihazlarla yapılan uygulamaların içerisinde sıcak lipoliz, e, soğuk lipoliz ya da radyofrekans enerjisi kullanılarak yapılan uygulamaları kapsıyor.
Evet. Peki hocam bu uygulamalardan soğuk lipoliz nedir? Biraz bundan bahsetsek.
Soğuk lipoliz e, genellikle e, vücut başlıkları ya da e, boyun gıdı başlığı olan bir uygulama. E, cihazın başlığı içerisini vücut, vücudun uygulandığı bölgedeki kısmı vakumla alınır. Eksi dört santigrat dereceye soğutulur. Mekanizması, mantığı aslında aynı. Hücresel düzeyde bir e, kristalizasyon ve nekroz oluşması yağ dokusunda. Daha sonra vücudun, vücut tarafından bunun absorbe edilmesi, emilmesi. İşlemin ana mantığı bu. E, tek dezavantajı e, vakum kaçağı riski olabiliyor. Hani vakum kaçağı o vakumun etkisiyle ya da vücuda tam yapışmadığı zaman eksi dört santigrat derece direkt cildin yüzeyine temas ediyor ve ciltte e, donuk yanıklarına sebep olabiliyor.
Peki hocam radyofrekans nasıl oluyor?
Radyofrekansta da yine e, dönen başlıkları olan cihazlar var. Bu şekilde hastanın cildine temas ettirerek, e, döndürerek uygulama yapılıyor. Cildin bir bir buçuk santim altında bir ısı enerjisi e, odaklanıyor. E, radyofrekans cildin altında, aynen.
Isıtarak eritiyor yani, evet.
Radyofrekans cildin altında e, konsantre olarak bir ısı enerjisi ortaya çıkarıyor. Yine hücre zarında erime ve patlamaya sebep olarak e, yağ dokunun vücut tarafından absorpsiyonu sağlanıyor.
Şöyle söyleyeyim, enzimatik lipoliz ve yağ eritici mezoterapiler nelerdir? Hani az önce de biraz bahsettiğiniz başlık olarak ama <laughs> detaylandıralım.
Hı hı. E, enzimatik lipoliz dediğimiz zaman içerisinde e, kolajenaz, lipaz ve liyaz diye üç tane enzimin üretildiği bir üründen bahsediyoruz.
E, cildin altında yağ dokunun içerisine enjekte ediliyor. E, cilt altında kolajenaz eski kolajenin yıkımını sağlıyor. Selülit görüntülerini sebebi yağ dokudaki artış ya da e, cildin altında yağ hücreleri arasındaki kolajen liflerinin kısa olmasından kaynaklı olarak selülit görüntüleri ortaya çıkıyor. Orada kolajenin yıkımını sağlayan şey kolajenaz enzimi. E, lipaz enzimi yağın yıkılmasını sağlıyor. Liyaz enzimi de elastinin yıkılmasını sağlayarak e, selülit görüntülerinin ortadan kalkmasını sağlıyor. Aynı ürünü yara iyileşmesinde, yara iyileşmesini arttırmak, yara kalitesini arttırmak için de yine kullanıyoruz.
Peki hocam bu soğuk lipoliz ve sıcak lipoliz, onları da kıyaslayabilir misiniz?
Tabii ki. Ee, soğuk lipoliz, biraz önce bahsetmiştim, vakumlu başlıkları olan bir cihaz. Ee, genelde iki başlığı olur, iki bölgeye eş zamanlı uygulama yapılır. Ee, sıcak lipolizde dört başlık vardır. Ee, sıcak lipolizdeki işlem süresi yirmi beş dakikadır. Ee, istenilen bölgeye uygulama yapıldıktan sonra cildin altında bir buçuk santim derinlikte, e, kırk yedi santigrat derece bir sıcaklık artışı olur. Bu sıcaklık artışı hücresel düzeyde bir patlamaya sebep olarak hücrelerin apoptoza gitmesini, yani kendi kendine erimesini sağlayacak bir uygulamadır. Ee, soğuk lipolizde, e, bahsettiğim gibi vakum etkisiyle belli bir odağa hedeflenir. E, vücudun her alanına uygulaması, e, biraz daha zordur. E, bir de vakum kaçağına bağlı olarak yanık oluşma riski vardır. Etkinlik düzeylerini kıyasladığımızda ben her iki cihazı da kullandığım için biliyorum. E, sıcak lipoliz etkinliği soğuk lipolizden daha iyi sonuçlar veriyor.
Evet. Peki hocam şimdi birkaç yöntemden bahsettik. E, bunları kombin şeklinde kullanabiliyor muyuz?
Evet, tabii ki kombine edilebiliyor. Ee, yani bu soğuk lipoliz olsun, sıcak lipoliz olsun, sonuçta cildin altında bir ısı değişikliği, ısıyı azaltması ya da arttırması olduğu için, e, hasta bunu yangı ve ağrı şeklinde hissedebiliyor. E, bahsettiğimiz mezoterapiler ya da enzimatik lipoliz uygulamalarını, e, bu işlemlerden önce lokal anestezi eşliğinde içerisine de lokal anestezikler katarak yaptığımız zaman hem lazerin veya, e, uygulamanın cilt altındaki yayılım alanını arttırmış oluyoruz. Hem de kendi uyguladığımız mezoterapi ya da enzimatik lipolizin yıkı, yıkıcı etkisiyle yağ yıkımı normalin üç katına çıkıyor. Hani bir artı bir iki değil de üç yapıyor bu durumda. Daha etkili, güzel sonuçlar alınabiliyor.
Peki hocam, bu uyguladığınız işlemlerin etkisini arttırmak için herhangi bir şeyler yapabiliyor muyuz?
Yani biz hastaya ameliyat, yani işlem sonrası e, egzersiz yapmasını, bol su içmesini e, tavsiye ediyoruz ve diyetiyle, diyetle de bunu desteklemesini öneriyoruz. Bu şekilde bu programa sadık kalan hastalarda gövde çevresi için söylüyorum. Hani e, dört beden incelen, on iki santime kadar incelen hastalarımız var.
Evet. Peki hocam bu uygulamaları yapmış kişiler e, ameliyata engel midir bu uygulamalar?
İyi bir rakam.
Ya da e, bu uygulamalardan ne kadar zaman sonra ameliyat olabilir?
E, bu tarz yaptığımız uygulamaların etkinliğin ilk etkisini dört hafta sonra görmeye başlıyoruz. Net etkilerini on iki hafta sonra e, ortaya çıkıyor, görüyoruz. E, işlemin etkisi devam ederken tekrardan hani ameliyata karar verip ameliyat etmektense e, net etkinin ortaya çıkmasını beklemek, on ikinci haftayı beklemek en mantıklı yaklaşım olur.
Hocam işlemlerden çok bahsettik ama hangi bölgeleri yapıyoruz? Ya da en çok, en, so, e, en çok hangilerini tercih ediyorsunuz?
Hangi bölge? Evet, yani genelde gıdı bölgesinden itibaren kollar, gıdı, göğüs, karın, basen, iç bacak, diz içleri bayanlardaki en büyük problemler.
Ya da hastalar tercih ediyor. Erkekler için de yine değil mi? Jinekomasti, gıdı, göbek yine hepsi.
Tabii tabii, jinekomasti, jinekomasti de muayene etmek gerekiyor. Yani göğüste meme komponenti daha ön plandaysa bu tarz uygulamalar yağ dokuda etkili olduğu için çok etkili sonuç vermeyebilir.
O zaman cerrahi.
O zaman cerrahi yapıyoruz.
Kol altı yine herhalde.
Tabii yine uygulanabilen bölgede, yağın olduğu bütün alanlara uygulanabiliyor aslında.
Hocam peki e, gözle görülür bir sonucu görebilmek için e, hastanın en az kaç seans gelmesi gerekiyor? Seans aralıkları ne kadar olmalı?
Evet. Ee, sıcak lipoliz tek seans uygulanan bir işlem. Ee, dediğim gibi diğer işlemlerle kombine edildiğinde bu bahsettiğim sonuçlar tek seansta elde edilen sonuçlar. Yani hasta hiçbir çaba sarf etmesin, normal yaşamına devam etsin. Minimum üç santim incelme sağlıyor tek seansta. Problem devam ediyor ya da hastanın şikayeti devam ediyor. Basen bölgesini uyguladık. E, baktık evet fark var ama hasta yaptırmak istiyor, bir engel yok. Bir ay sonra ikinci seans yapılabilir.
Hastanın beklentisiyle alakalı o zaman değil mi?
Aynen beklentisiyle.
Hangi durumda mutlu olacaksa.
Tabii ki muayene ediyoruz, fotoğraflarını alıyoruz hastanın. O bölgedeki selülit görüntüsü geçmiş mi, bacakta ne kadar incelme sağlanmış. Bunları beraber değerlendirdikten sonra dördüncü haftanın sonunda ikinci bir seansa ihtiyaç duyuluyorsa yapılabilir, bir sakıncası yok.
Ameliyattan sonra da devam olarak uygulanabilir değil mi?
Ameliyat sonrası ödem faslı devam ederken ilk üç aylık dönemde daha çok lenfatik drenaj masajları ya da G beş gibi masaj yöntemleriyle ödemlerin atılmasını, net sonucun görülmesini, ondan sonra yapılacaksa bu tarz uygulamaların yapılmasını öneririm.
Erken dönem için değil yani.
Hocam çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ayağınıza
Çok
Ben teşekkür ederim.
sağlık.
güzel bir sohbet oldu. sekizde Sağlık'ta konuğumuz estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Metin Temel'di. sekizde Sağlık kaldığı yerden devam ediyor.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde sağlığı sundu.